Merhaba arkadaşlar, tekrar hoş geldiniz. Bu videoda uzak kelimesini İngilizce'de öğreneceğiz. O zaman başlıyoruz. İngilizce'de uzak kelimesi far, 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 uzak. Not far, not far, not far. Uzak değil. Not far. Not değil, far uzak. Not far uzak değil. Too far, too far, too far çok uzak. Too çok, far uzak. Too far çok uzak. Far away, far away, far away uzakta. Far uzak, away uzak. Yani ikisi bir yerde, uzakta anlamına geliyor. How far, how far, how far ne kadar uzak? How nasıl, far uzak. How far ikisi bir yerde, ne kadar uzak? Very far, very far çok uzak. Very far. Very çok, far uzak. Very far çok uzak. Far from here, far from here buradan uzak. Far from here, far from here. Far uzak. From dan ya da den. Mesela buradan öyle. Here burası ya da burada. Far from here uzak buradan ya da buradan uzak. Evet arkadaşlar, bu kadar. Thanks for watching. İzlediğiniz için teşekkür ederim.